Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize selamlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videomuzda neler yapacağız? Fecr-i Ati Edebiyatı'nı konuşacağız. Fecr-i Ati Edebiyatı'nda da şiiri özellikle işleyeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda Fecr-i Ati şiirinin özelliklerini, Fecr-i Ati Edebiyatı'nın oluşumunu ve şiirdeki temsilcilerini konuşacağız. Derse geçmeden önce arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız bu bana destek oluyor. Bu beni sevindirir, beni de desteklemiş olursunuz. Bunun için şimdiden teşekkür ediyorum. 11. sınıf edebiyat için çok önemli, YKS, AYT edebiyat için çok önemli bir konu. Bu yüzden karşıda göreceğiniz bütün notları PDF şeklinde indirebileceğiniz bir link bırakacağım açıklama kısmına. O açıklama kısmında linke tıklayarak karşıda göreceğiniz videodaki notları indirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Ve geçelim arkadaşlar dersimize. İlk olarak arkadaşlar benim istediğim şu yanda bir resim görüyorsunuz. Bu resme şöyle bir bakın, ne var burada? Sabahın doğuşu var. Karanlıkların aydınlanmaya başladığı bir ışık var, bir güneş var. Bir alan, bir saat var. Güneşin doğma saati. Ne bu arkadaşlar? Fecir. Güneşin doğduğu o ana fecir vakti diyoruz. Fecir saati diyoruz. Ati ne demek? Arkadaşlar ati gelecek demek. Yani geleceğin aydınlığı, geleceğin doğuşu, geleceğin ışığı anlamına geliyor. Şu resmi unutmayacaksınız. Fecrati bu arkadaşlar. Karanlıklar için doğan bir güneş, doğan bir ışık, gelecek aydınlık olacak demek. Geleceğin ışığı eşittir fecrati. Değerli arkadaşlar, Fecrati edebiyatı nasıl başlıyor? İlk önce onunla alakalı bilgiler vereyim. 1901'de bir kere Servet-i Fünun edebiyatı ne olmuştu? Kapanmıştı. İstibdat döneminin baskısı yüzünden Edebiyat ve Hukuk adlı bir makalenin yayınlanmasıyla dergi tamamen kapatılmıştı. Daha sonra çıkarılsa bile bir edebiyat topluluğu oluşmamıştı. Bu tarihten yani 1901'den 1909'a kadar arkadaşlar edebiyat anlamında hiçbir şey olmuyor. Bir gelişme yok. Edebi bir boşluk. Batı etkisinde gelişen edebiyatları şöyle sırayla hatırlayın. Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecrati, Milli Edebiyat, Cumhuriyet Edebiyatı. Servet-i Fünun Edebiyatı 1901'de bitiyor. Fecrati'nin ilk temeli ise 1909'da atılıyor. Bu arası arkadaşlar edebiyat anlamında bir boşluk. Hiçbir şey yok. Peki ne oluyor da 1909'dan sonra edebiyat anlamında bir gelişme oluyor? Arkadaşlar istibdat dönemi dediğimiz bir dönem vardı. Baskıcı dönem. Eğer bu dönemin ne olduğunu tam öğrenmek istiyorsanız Google'a da yazabilirsiniz veya Servet-i Fünun şiirini dinleyin arkadaşlar. Videolarda var. Şimdi bu istibdat dönemi 1908'de yani şu tarihten bir yıl önce bitiyor. İkinci Meşrutiyet ilan ediliyor. Bu ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla arkadaşlar Meşrutiyet'in o getirdiği özgürlük ortamı içinde her türlü fikrin serbestçe tartışılabilir hale getiriyor. 24 Temmuz 1908'de ilan ediliyor arkadaşlar ikinci Meşrutiyet. Çok önemli bir tarih ama edebiyat anlamında çok önemli değil.
Edebiyat anlamında meşrutiyetin getirdiği o serbest ortam, o özgürlükçü ortam önemli. Bu tarihi bir bilgi. Ancak Fecr-i Ati'nin doğmasındaki temel neden meşrutiyet ortamının getirdiği özgürlükçü ortam. Servet Fünun neden kapatılmıştı, bitmişti? İstibdat döneminin baskısından dolayı. Artık baskı ortadan kalkıyor arkadaşlar. Böylece ülkede canlı ve hareketli bir edebiyat hayatı başlıyor. Peki neler oluyor? Arkadaşlar ilk olarak Fecraaticiler 20 Mart 1909'da, çok önemli bir tarih, bir matbaada, Hilal Matbaası'nda toplanıyorlar. Kim bu gençler, kim bu genç sanatçılar arkadaşlar, edebiyatımıza yön verecek o isimler kimler? Başta Şahabettin Süleyman, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit, Cemil Süleyman, Mehmet Fuat Köprülü, Tahsin Nahit, Emin Bülent, Ali Süha, Faik Ali, Müfit Ratip ve arkadaşlar Ahmet Haşim katılıyor. Bir toplantı yapıyorlar ve bu toplantı arkadaşlar Hilal Matbaası'nda 20 Mart 1909'da gerçekleşiyor. Bunlar toplantıda oturup bazı kararlar alıyorlar. Bu kararları da yazıp yayınlıyorlar. Biz yazıp yayınlamaya ne diyoruz arkadaşlar? Bildiri diyoruz, beyanname, manifesto diyoruz. Beyanname, manifesto, bildiri diyoruz arkadaşlar. Ne zaman yayınlıyorlar bu bildiriyi, toplantıdan alınan kararları? 24 Şubat 1910'da yayınlıyorlar. Yani edebiyat anlamında ilk girişim toplantı oluyor 1909'da ve beyanname 1910'da yayınlanıyor arkadaşlar. Bu beyanname çok önemli bir şekilde ÖSYM tarafından çokça sorulmuş ve en önemli özelliğimiz, videonun içerisindeki en önemli cümleyi okuyorum arkadaşlar. Edebiyatımızda ilk edebi bildiriyi yani manifestoyu, beyannameyi yayınlayan ilk topluluk. Değerli arkadaşlar, daha sonra topluluklar oluşacak. İşte ikinci yeniciler, birinci yeniciler gelecek, ikinci yeniciler gelecek, yeni meşaleciler gelecek. Ama bu bizim için çok önemli. Çünkü bu bir ilk. Gençler, edebiyatçılar, sanatçılar bir araya gelmiş ve bir manifesto, bir beyanname, bildiri yayınlamışlar. Peki topluluğa isim olarak Fecraati ismini kimler vermiş, kimler teklif etmiş, neler söylemiş? Bununla alakalı bir parantez bilgisi vermek istiyorum. Sinai Emel demiş Ahmet Haşim arkadaşlar, ideal zirvesi demişler. Ancak bu pek hoş karşılanmamış, oylamışlar, kabul etmemişler. Faik Ali'nin, toplantıya katılan Faik Ali'nin Fecraati yani geleceğin doğuşu, aydınlığı, ışığı anlamına gelen Fecraati ismi kabul edilmiş o toplantıda ve kendilerine Fecraaticiler demişler. Ve geçiyorum arkadaşlar, Fecraati şiirinin özelliklerini madde madde sıralayalım. Şöyle madde madde Fecraati şiirinin özelliklerini görelim. Bir kere edebiyatımızda ilk edebi topluluk, çünkü bir beyanname yayınlamışlar. Beyanname yayınlayan ilk edebi topluluk. Servet-i Fünun edebiyatına tepki olarak doğuyorlar ancak bunu başaramıyorlar arkadaşlar. Servet-i Fünun edebiyatının Yeteri kadar yenilik getirmediğini, Batı edebiyatını yeteri kadar edebiyatımıza benimsetemediğini söylüyorlar ve bu yüzden kendileri Servet-i Fünun'a tepki olarak doğuyor. Peki amaçları ne? Hem edebiyat hem de topluma yüksek kaliteli bir edebiyat vaat ediyorlar. Peki başarabiliyorlar mı? Başaramıyorlar arkadaşlar. Maalesef Servet-i Fünun'a tepki olarak ortaya çıkıyorlar ancak onları taklit etmenin ötesine geçemiyorlar. Değerli arkadaşlar, o ilk toplantı tarihlerini alırsak, yani 1909'u alırsak, 1909'da başlayıp 1911 yılına kadar süren bir edebiyat. Toplamda 2 yıllık bir edebiyat değerli arkadaşlar. Fecraticilerin bir sloganı var: sanat şahsi ve muhteremdir. Şahabettin Süleyman'ın bir sözü. Toplantıda diyor ki bir genç, bizim bir sloganımız olsun. Biz bir şeyle, bir manifesto ile ön plana çıkalım. Ne diyorlar? Sanat şahsi ve muhteremdir diyor. Peki değerli arkadaşlar, sanat şahsi ise, yani bireysel ise bunlar bir topluluk olabilir mi? Olamazlar değil mi? Çünkü sanat şahsi olduğu zaman topluluğun bir anlamı kalmaz. Bireysel olmak zorunda kalırlar. Bakın en başta toplantıdaki o sloganda bile hata yapıyorlar. Aruz ölçüsü kullanılıyor arkadaşlar. Aruz ölçüsüyle daha çok aşk ve doğa konuları işleniyor. Ölçü olarak aruzdan hala vazgeçmedik. Konu olarak bireysel konular olduğu için aşk ve doğa konuları işleniyor. Geçelim diğer özelliklere. Batılı nazım biçimlerini kullanmışlar. Zaten Servet-i Fünun'da artık batılı nazım biçimine geçmiştik. Sonet, erzarma, triyole, balat gibi türleri kullanmıştık. Bunlara ek olarak da yine serbest müstezat, yani divan edebiyatından bozduğumuz, yenileştirdiğimiz bir biçim olan Servet-i Fünun'un çokça kullandığı serbest müstezatı kullanmışız. Dil olarak arkadaşlar Arapça ve Farsçanın etkisiyle ağır bir dil kullanmışlar. Kapalı, anlaşılması güç bir dil kullanıyorlar. Peki hangi akımdan etkileniyorlar? Fransız sembolistlerinden etkileniyorlar arkadaşlar. Bu akım bu şiirde en çok görülen akım. Fecraaticilerin babası dediğimiz, tek ismi, kaliteli ismi dediğimiz Ahmet Haşim, sembolizmin edebiyatımızdaki en büyük temsilcisi. Dolayısıyla Fecrati şiirinde de sembolizm akımı en büyük etkiye sahip. Şiirde konudan çok söyleyiş önemlidir. Önemli olan kaliteli, güzel ve kelimelerin ahenkli olduğu bir şiir yazılmak gerekiyor. Bu dönem şiirleri arkadaşlar sanat sanat için anlayışıyla yazılmış. Yani sanatçılar bu anlayışa sahipler. Sanat sanat içindir demişler ve toplumsal konulara girmemişler. Peki nasıl bitiyor bu arkadaşlar? Fecraat edebiyatı nasıl sonlanıyor? Hem edebiyata bir yenilik getiremiyorlar. Yani vaat ettiler, üstün bir edebiyat istiyorlar. Servet-i Fünuncular çok batılı olamadı, yenilikçi olamadı, edebiyatımıza bir şey katmadı. Biz bu gençler bir araya geldik ve edebiyat için çok şey yapacağız diyorlar ama yapabiliyorlar mı? Yapamıyorlar. Bu yüzden bu bir eksi.
Ve artık arkadaşlar millet savaş halinde, milli edebiyat etkisi var. Milli dil etkisi var. Yeni lisan etkisi var. Bu da -2 arkadaşlar onlar adına. Hem yenilik getirememeleri hem de milli edebiyatın başlaması, o akımın etkili olması topluluğun kısa sürede dağılmasına sebep oluyor. Peki Fecraati Edebiyatı'nda önemli şairler kimler arkadaşlar? Kimler var şiir alanında? Konumuz Fecraati şiiriydi. Başta Ahmet Haşim arkadaşlar. Hatta edebiyatın bu Fecraati topluluğunun tek sadık sanatçısı. Diğerleri milli edebiyata geçmiş. Bazen sanat anlayışını değiştirmiş. Ama Ahmet Haşim hiç yolundan caymamış, vazgeçmemiş ve kendi çizgisinde, o aldığı kararlar çizgisinde eserler vermiş. Ahmet Haşim başta Ahmet Samim, Emin Bülent, Emin Lami, Tahsin Nahit, Celal Sahir, Müfit Ratip, bunlar arkadaşlar Fecraati Edebiyatı'nın en önemli temsilcileri. Değerli arkadaşlar, böylelikle Fecraati şiirini, temsilcilerini, Fecraati Edebiyatı'nın nasıl oluştuğunu bitirmiş olduk. Şöyle hemen bir başa gelelim arkadaşlar. Basit bir tekrar yapalım. Fecraati geleceğin doğuşu anlamına geliyordu. Şu fotoğrafı asla unutmayın. 1901 ile 9 arasında bir edebiyat boşluğu vardı. Çünkü istibdat dönemi vardı. İkinci Meşrutiyet'in 1908'de ilan edilmesiyle özgürlükçü bir ortam oluşmuştu ve edebiyat anlamında gelişmeler başlamıştı. Bazı gençler 20 Mart 1909'da Hilal Matbaası'nda toplandılar ve kendileri bazı kararlar almışlardı. Bunların başında en önemlisi Ahmet Haşim vardı. Değerli arkadaşlar, bu kararlar 1910'da 24 Şubat'ta bir beyanname şeklinde, bir bildiri şeklinde yayınlanmıştı. Dolayısıyla edebiyatımızda ilk bildiri, beyannameyi yayınlayan topluluk olmuşlardı. Edebiyatımızın ilk edebi topluluğu olarak kabul ediliyor bir beyanname yayınladıkları için. Servet-i Fünun'a tepki olarak doğuyorlar ancak Servet-i Fünun ötesine geçemiyorlar. Kaliteli bir edebiyat vaat ediyorlar ama bunu da başaramıyorlar. 1909 ilk toplantı tarihleri ve 1911'e kadar sürüyordu bu edebiyat. Toplamda 1,5-2 yıllık bir edebiyat. Sanat şahsi ve muhteremdir görüşünü benimsiyorlar. Şahabettin Süleyman'ın sözü. Aruz ölçüsü kullanmışlar. Daha çok aşk ve doğa konuları işlenmiş. Batılı nazım biçimleri kullanmışlar. Bununla birlikte eski edebiyatımız, divan edebiyatının müstezatı olan serbest müstezatı kullanmışlar. Ağır bir dil kullanıyorlar. Arapça, Farsça kelimelerin fazla olduğu. Sembolizm akımı etkili. Şiirin yapısı, dış görünüşü çok çok önemli. Çünkü parnasizm ve sembolizm şiirdeki o dış görüntüyü, uyumu çok önemser.
Genel olarak sanat anlayışı içinde sanat sanat içindir anlayışı hakimdir diyeceğiz. Peki niçin dağıldılar? Bir yenilik getiremediler ve milli edebiyat akımı etkisi baş gösterdi. Çoğu sanatçı milli edebiyata geçti. Bu yüzden artık bu topluluğun geçerliliği bitti arkadaşlar. En önemli temsilcileri ve sadık temsilcileri Ahmet Haşim'di. Bunun dışında özellikle Emin Bülent Serdaroğlu, Tahsin Nahit ve Müfit Ratip var değerli arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkes çalıştığını, hak ettiğini kazanır arkadaşlar. Siz de çalışın, hak edin ve kazanın. Gerçek hayatınızda, sınavlarınızda başarılar diliyorum. Videoyu paylaşırsanız, beğenirseniz ve düşünceleri yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar.